Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Bugün eski hesabımdayım arkadaşlar. Biraz özledim, birkaç oyun atayım demiştim. Bir el önce çok güzel keskin nişancı oynadım. Hatta çift keskin. Bu elde yapabilirsek eğer, bulabilirsek daha doğrusu hemen oynamak istiyorum. Ama önce burayı bir temizlememiz lazım. Adamı gördüm. Onu yakalayamadık ama yakalar mıyız? Göstermiyor. Sağda da bir adam var. Onu da gördüm. Aldım. Bir de çekebilirsem kardeşim kıpırdama. Çektim. Tamam, güzel oldu bu. Şuradan bir kask yelek bulalım. Belki adam atladı. Aldım onu da. Kardeşim sen çok geç atlamışsın, ben sana söyleyeyim. Şuradan bir kask yelek bulalım. Ondan sonracıma keskin nişancıya denk gelirsek alacağım arkadaşlar. Kar 98, M24, Mosin hiç fark etmez. Aşağıda biri var ama çok ses var. İnanılmaz ses var. Gördüm. Aldım onu. Selamünaleyküm. Şimdik. Biri daha mı atladı aşağıya? Aynen. Bir ses daha var. Gördüm. Biri önümden kayıp gitti ama <laughs> yıldız gibi. Şimdi kardeşim hemen sana geliyorum, bekle. Adam burada bir yerde. 3 kaskımı aldım. Geldim. Hop. Aldım seni. Biri daha vardı herhalde. Bir ses daha duydum ama şuradan bulabilir miyiz? Gerçi bunlardan keskin nişancı vermiyor sanırım. Adam burada. Duydum. Hop. Seni de aldım. İşte bu kadar. Diğer tarafta bayağı kapışıyorlar. O tarafa gideceğim ama önce şurayı açsam mı diye düşündüm. Ben biraz keskin nişancı bakayım. Belki bulabilirim arkadaşlar. Aa, adam var burada. Adam var. İlk başta onu bir almamız lazım. Aldım. Selamünaleyküm. Var mı oralarda keskin nişancı? Ya da sende fark etmez. Yok. Bulamadım. Biri daha geldi. Duydum sesini. Yukarı mı gitti o? Galiba yukarı çıktı. Ben de direkt yukarı çıksam nasıl olur? Buradaymış. Ama yukarıdaki başka. Şimdi ben bir alayım. O yukarıdakine de hemen oynayacağım. Sende de mi yok bir şeyler? Neyse olsun. Şunu 3'e çekelim. Şimdi sıra sende. Şimdi sana geliyorum. Hop geldim. Neredesin?
Ya ses duydum ama şu an ses vermiyor. Acaba çıktı mı buradan? Olabilir bu arada. Vatozu adam sandım. Şöyle bir yoklayacağım adamı. Ha, kimse yok. Buradan çıkmış. Çıkmış da. Bu binada mı adam var? Buradan bir yerden biri sıktı. Aynen, burada bir adam var. Gördüm. Kardeşim bir daha gösterir misin öyle? Al bakayım şunu. Kaçtı oradan. Bombam de var. Ay gördüm. Gördüm seni. Hayır ya, çok vurdum ona. Oynayacağım ben direkt. Geliyorum kardeşim, bekle beni. Başka arkadaşı var mıydı? Vallahi şu an tek ayak izi var. Aha. Yakaladım seni. Gel buraya, nereye kaçıyorsun? 10 kişi daha var hala. Hala bitmiyor. Ve şu karşıda hala kapışıyorlar. Hemen onlara doğru da gideceğim. Vallahi arkadaşlar buralarda ses yok. Ben ilk başta burayı açıp öyle oynamayı düşünüyorum. Daha mantıklı. Bence daha mantıklı biri geldi. Bir saniye. Adam geldi. Duydum. Ama duydum seni. Niye ses vermiyorsun şimdi? Tamam. Sıkıntı yok. Geliyor mu? Gelmedi. Vallahi ben buradan hemen notlarımı alayım. Sakin ol. Bak geliyor. Beni yokluyor. Allah'ım. Kardeşim. 8x verdi bak. Lütfen. Başkaları da geliyor arkadaşlar. Kötü oldu bu. Burada. Duydum. Oy. Ama o loot'u size aldırmam. Sağdan soldan her yerden adam geliyor. Bütün algım dağıldı şu an. Çık oradan çık. Duydum sesini. Al bakayım şunu. Aha. Gördüm. Aldım onu. Demek ki buymuş bana ses veren. Hain insan. Ön tarafta da bir adam var da. O da geziniyor buralarda. DBS'i var galiba elinde. Aa, biri sıktı ona. Bir dakika. Kardeşim. Hop. Selamünaleyküm. Allah. Karşıdan da adamlar sıkıyor. Burası temiz mi acaba? Ben şuradan... Yok değil. Duydum. Ses duydum. Sisliyorlar orayı. Biri geliyor. Ah. Ne yaptın? Ne yaptın?
Emir'e bak sen. Ya sen var ya sen. Bir canlanma kartı alacağım diye gittin, gördün mü? 11 kill'deyiz bu arada arkadaşlar. 11 kill. Şuraya bir ineyim artık. O 8x'i AMR mi gördüm orada? Vallahi AMR. Gördüm arkadaşlar. Aldım onu. P90'ı da alacağım hatta. Dışarı çıkınca bırakırız. Burayı temizleyene kadar şu P90 bize kalsın. Birileri daha geliyor. Yukarı biri geldi. Ben burayı temizleyeceğim. Siz arkanıza yaslanın. Beğenilerinizi atın. Çayınızı kahvenizi için. Adam burada. Kardeşim. İşte bu kadar. Beğenileri atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben win'i getiriyorum. Merak etmeyin. Hem de çift KNT ile. Hadi bakalım. Son 6 kişi hala azalmıyor. Vuruyoruz vuruyoruz. Çoğalıyor bunlar. Ben anlamadım. Şu sağ tarafta kapışıyorlardı. Aynen öyle. Biri oraya uçtu. Kaç kişiler acaba orada? Fight diyorlardı. Hiç zaman kaybetmeyeyim. Ben de gideyim oraya en iyisi. Allah! O ne öyle? Adama bak. Hain insan yatmış oraya. Ay iyi ki atmadan gördüm. Yoksa adamın önüne yem oluyorduk. Burada bir kişi var. Duydum. Ya burası sular altında kalacak. Adamlar hala çıkmıyor ve iki ayak izi var. İkisi beraber pusuyorlar. Gördüm onu. Aldım. Seni de aldım. Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Pusa pusa bütün adamları vurdunuz. Değdi mi yani şimdi aldığınız kile? O kadar loot yaptılar burada. <laughs> Ha, bir daha geldi. Bir ses daha duydum. Aa, çıkıyor çıkıyor gidiyor bu. Nereye gidiyorsun? Gördüm. Buraya gelmeye çalışıyor. Hop. Gel kardeşim gel. Seni AMR'mle vuracağım gel. Hop bu bir. Hop. Bu da iki. Aldım seni. Nereye geliyorsun öyle? 16 kill'le buradan çıkmış olduk arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Bence yeter. Artık gidelim bir keskin nişancımızı bulalım. Ondan sonracığıma keyfimize bakalım. Alışverişten mi alsam direkt acaba? 177 param var. Araba geldi. Vallahi araba geldi. Kaç kişiler? Bir kişiyi gördüm. Kardeşim. Hop. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Ah be. Loot mu almaya geldin? Orada bir şey kalmadı ki ben sana söyleyeyim. Oy, başka bir yerden sıkıyorlar.
Vallahi başka bir yerden sıkıyorlar ama ne taraftan anlamadım. Arkaya drop atıyor. Onu alayım. Sonra bu adama bakarım. Uzaktan bir yerden sıktı da nereden sıktığını anlamadım arkadaşlar. Kardeşim sen ölürsün orada. Boşuna mermimi harcatma bana. Şuradan da bir AVM verse o kadar güzel olur ki. Oy yine AMR verdi. Çift AMR. Hadi bakayım. Aha, buggy sesi. Buggy geldi. Kankası herhalde bu adamın. Kardeşim tut bakayım. Onu tut. Nasıl ya? Ama cesaretlisin. Tebrik ediyorum. O zaman bunu al. Bir araba daha geldi. Hop aldım onu. Sen nereden geldin kardeş? Bak ama öyle gelme üzerime. Vallahi kötü olur. Ben sana söyleyeyim. Bu nereden geldi? Kankası olamaz. Adam direkt öldü. Geldi direkt burada durdu. Bak bir de pustu aşağıya. Ha, diğer kilim de geldi. Geliyor musun? Gel. Bekliyorum. Bu gelmeyecek gibi. Ya ben direkt üstüne oynamak istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir maç önce bu hatayı yaptım. Al bakayım. O galiba balkonda bir yerde pusuyor da. Eyo, yüzmedi. Nerede pusuyorsun? Hop, geldim. Bak sinsi sinsi geliyorum. Bu en alt katta anladığım kadarıyla. Ben bunu belki karşıdan falan görebilirim arkadaşlar. Şöyle bir geldim buraya. Neredesin kardeş? Hiç göstermiyor ki. Aha. Hop. Hayatının hatasını yaptım. Ben sana söyleyeyim. Vallahi çok teşekkür ederim. Şu AMR mermimizi harcamadan seni bir bitirmemiz lazım. Tamam. Ne varmış sende? Çok da bir şey yokmuş. Aldım onu da. Şu adamlara da bir bakayım. Ondan sonracıma yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Çift AMR için beğenileri atmayı unutmayın. Eğer win alırsam hatta beğeni rekoru istiyorum sizden. Hadi bakalım. Biri sıkıyor. Bak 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 bak, gördüm adamı. Gördüm. Kardeşim. Allah. Ay bayıldım. Hayır hayır. Ya hayır ya. Karşıdan bir yerden sıktı. Yakalamam lazım onu. Tamam. Vallahi gözükmüyor buradan. Ben mi körüm? Göremedim kimseyi.
Aldım onu. Vallahi bayıldı da adamın kurtarması var. Dur şunu şuraya atabilirsem. Ay atamadım. At şunu artık. Yetişemedim galiba. O kendini kurtardı arkadaşlar. Bu kötü oldu. Vallahi kurtardı. Kardeşim sakin. Ben de senin yanına gelmeyi planlıyorum. Arkadaşı geldi. Hayır. Aldım vallahi aldım onu. Kankası geldi ama. Bir saniye benim şunun killini çekmem lazım. Bir kill daha kaptıramam kimseye. Arka taraftan birileri sıkıyor da. Bu adam da drop'a gitti. Drop'u aldı. O drop'u ben alacaktım ya. Kankasını sattı, drop'a gitti. Gördünüz mü? Şu adamdan acaba Kar 98'i alsam mı? Kar 98 mi Mosin mi ne bir şeyle sıkıyordu ama hiç mermimiz yok arkadaşlar. Kar 98'miş. Doğru. Ben direkt bundan aldım. Kaçmam lazım direkt. Aha. Ha, bu sanırım bot. Ay ilk botumuzu da almış bulunmaktayız. 21 kill'deyiz. Kardeşim. Sen var ya sensin değil mi o drop'u alan? Ama peşimden öyle gelme bak. Kötü olur. Söyleyeyim sana. Gel gel. Hop. Ay kaçtı adam. Ben şu drop'a bir daha bakacağım. Gerçi zaten aldı ama olsun. P90 mermisi. Hayır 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 hayır. Sakin sakin Allah. Kalabalıklar gibi ama durmadılar. Niye durmadınız? Bekle. Hop. Bak. Nasıl ya? Arabadan duman çıkması lazım. Ya boşuna bana AMR mermimi harcattılar. Var mı böyle bir şey? Ya bu hatayı nasıl yaptım? Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şurada öldürdüğüm kamuflajlı adamda da galiba keskin vardı. Çünkü adamı onunla bayıltmıştı. Bir ona bakayım. Adam yatıyor. Adam yatıyor, gördüm. Bir saniye. Temkinli ilerleyeceğiz. Şunu şu 8x'i Kar 98'e takayım. Hop kardeşim. Nereye nereye? Nereye koşuyorsun? Bedoş. Tamam onu aldım. Aşağıda da adamlar var. Bombalıyorlar. Buradan görebilir miyim? Gördüm. Oy, onu yeseydi var ya çok güzel olacaktı da. Neyse ben şu adamın lootuna bir bakayım arkadaşlar. AMR'yi bırakacağız. Her telden çalıyoruz bugün. Bütün keskin nişancıları oynayacağız herhalde. Bunda bir şey yok. Sen mi aldın bütün loot'u? Kamuflajı falan da almıştı çünkü bu. Bir saniye. Sisim de yok. Sis de almamışım.
Ne varmış? Oo, M24. Vallahi her telden çalıyoruz arkadaşlar bugün. Keskin nişancı severler. Bu video sizin için. Yeni hesabımla da çekmemi isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Adamı gördüm. Ama kaç kişi? Bir kişi gibi biraz açığa çıkması lazım. Hop kardeşim. Hop, aldım onu. İşte bu kadar. İşte bu kadar ya. Şimdi 263 paramız var. Marketten bir fişek alabiliriz. Ama şöyle bir durum var. Burası alanda değil. Bir saniye. Şu adamın lootuna da bir bakayım. Belki güzel bir şeyler vardır. Çok fightladı. Mayta alanda. Mayta'daki marketten alabiliriz arkadaşlar. Oy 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 oy. Bunda da M24 var. Çift M24 yapalım o zaman bu sefer de. Ben fişeği almaya gelene kadar alan verdi. Ve bu kötü oldu. Çünkü su küremi bırakmış oluyorum arkadaşlar. Ama olsun, en azından vurduğumuz adamlardan falan alırız diye düşünüyorum. Alan güzel yerde. Şu istiridyeye de bakalım. Ondan sonracığıma fişeğimizi atalım. Hadi bakalım. Aha. Adam istiridyeyi aldı, koşuyor. Gel buraya. Hop. Ay hayır. Tamam, bir tane vurdum. Hop. Ah, nasıl bayılmadı? Bir tane daha vurdum. Ya kardeşim nasıl bayılmıyorsun? İki tane M24'e bana bir söyler misin? Adama bak. Geldim. Alesta bombamı aldım. Okunmuş bombam. Al kardeşim. Hop, Allah. P90'ı var. Ay, Vatoz geliyor. Arkadaşları galiba bunlar. Al bakayım şunu. Ay, atamadım onu. Hop. Ay, bana bakıyorlar. Tamam tamam. Ben gittim. Vallahi gittim. Sıkmayın. Ay, iki kişilermiş bunlar Vatoz'da. Allah. Dur, onlar fightlarken birilerini kıtlarım belki. Aldım onu. Ah, nasıl? Hasar yemiyor. Bak. Ah be, alamadım onu. Adam hasar yemiyor. Ay, ona da eşit attım. Nasıl oluyor bu? Hop. Kardeşim bayıl ama. O kayada bir bak var. Fark ettiyseniz hasar yemiyor arkadaşlar. Yok böyle bir şey. 10 kere sıktım adama. Ama artık yeter. Geliyorum. Ay, diğeri geliyor. Bak bunlar. Ay. O bombadan hasar alman lazım senin. Al bakayım şunu da.
Ya ne biçim gidiyor? Bak bir diğeri beni oyalarken diğeri sıkıyor. Adam geliyor arkamdan. Şurada bir kit basmam lazım. Ya o bomba izi ya. O bomba izi bizi bitirdi biliyor musunuz? Çatıda da. Şimdik. Ona nasıl oynayacağız? Su küremiz de yok. Birileri sıkıyor da ona mı sıkıyor? Ne basıyor? Aynen öyle, kit basıyor. Kit basıyor, duydum. Şimdik. Şöyle bir çıksam yanına. Allah, kiti bastı. O da bindi zaten motoza. Şu diğer arkadaşını bir bayabilirsem çok güzel olacak. Tamam, bir tane vurdum. Vallahi baydım. Vallahi baydım. Hop. Hayır. Ya var ya 10 kere baydım bu adamları. Nasıl oluyor bu anlamadım. Okunmuşlar. Gerçekten okunmuşlar. Geldim ama bu sefer kaçışınız yok. Bak. Ya vazoza bindiler bu sefer de. Bak nasıl kaçıyorlar ya. Yok böyle bir şey. Tamam, şurası alan. Ben şurada bir duracağım. Oraya doğru uçuyorlar. Ben şu fişeği atayım arkadaşlar. Fişeği unuttuk. Niye söylemiyorsunuz fişeği? <laughs> Belki AVM falan verecekti. Aha. Oradan da bir adam koşuyor. Ama burada bak var. Orada bak var. Anlaşılıyor zaten. Yukarıda da bayağı kapıştılar. Bu adam beni görebilir mi buradan? Bence göremez. Ben şu tarafa bir bakayım. Belki sağdan soldan adam gelebilir. Kendimizi sağlama alalım. Nereye sıkıyorsun? Gördüm. Hop. Seni ben bir alayım artık. Vallahi aldım. Vallahi aldım. Alan dışı biri çekti kilimi. Ya hep killerimi çektiler. Şaka gibi ya. Kardeşim sen de alana öldün. Al işte. Öldün al. Son 1 vs 1 kalmışız. Demek ki bu tepedekiyle kaldık. Şimdik. Kardeşim geleceğim sana da. Şu fişeğimi önce bir alayım. Gördüm. Orada bak var herhalde ya. Vurulmuyor. Şimdik. Groza MK. İstemez. Bitirişi M24'te keskinle yapacağız dedik. Yapacağız. Onu nereden oynayabiliriz? Alanın tam ortasında adam. Ve hiç cover'ı yok oranın. Ne yapacağız? Buradan görebilir miyim? Ha, gördüm. Oy, headshot attım. Ya hayır ya. Sende de mi 3 kask var be kardeşim? Herkeste de 3 kask olacağı tuttu ben keskin oynarken. Yok böyle bir şey. Vuruyorum vuruyorum kimse ölmüyor. Hasarımı çok merak ediyorum gerçekten. Bak sıkma. Sıkma, ben şöyle şu tarafa doğru bir geçeyim. Ondan sonracığıma. Tamam. Niye göstermedin şimdi?
Tamam, gördüm. Gördüm. Güzel yerde gibiyim ama sağdan gelirse... Ay! Vallahi gözüküyordun. Niye böyle yaptın? Al şunu. Geri çıktı galiba. Geliyor mu? Geri çıktı adam ama. Al bakayım kardeş. Aynen orada değil. Ben şu kılıcı artık kullanıyorum arkadaşlar. Adamı havaya atarsam M24'te havada vurmaya çalışabiliriz. Hadi bakalım, değişik vuruşlar. Çıkmış bak, bu buradan çıkmış. Sağ tarafta gördüm. Oraya ne ara geçtin kardeşim sen? Bana bir söyler misin? Şunu tekrar yapacağım çünkü süresi biter ben oraya gidene kadar. Tamam. Şimdilik. Al işte, şimdi de ağaca yapıştı. Ya kardeşim kovalatma işte kendini. Yapıştı ağaca yine. Bunun süresi bitecek. Ben şöyle bir şurada tekrar başlatacağım arkadaşlar. Tamam. Geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Vuramadı, tamam, vuramadı. Vallahi vuramadı. Gel buraya kardeşim. Onu attırmam ki sana. Attırmam ki onu. Gel buraya, alana öleceksin. Ben cam basabiliyor muyum? Vallahi basamıyorum. Anda alana gitti. Ya var mı böyle bir şey? Bana ölmemek için adam türlü türlü hallere girdi ya. 23 kill ve win arkadaşlar. Alana ölen adamı saymazsak ve çalınan killlerimi saymazsak 23 kill. Aslında bence daha fazla kill yapabilirdik arkadaşlar ama hem killlerimiz çalındı hem de alana öldü adam. Ama olsun, 23 kill 4160 hasarımız var. Hasarımız çok iyi bu arada. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.